Bazı yerler neden bizi yıllarca rahatsız eder? Bizi orada çoktan beri tutan şey nedir? Merhaba arkadaşlar. Bu video, enerjik çapaların, kişinin duygusal ve enerjik olarak bağlı olduğu yerler, mistik doğası ve kaderin bizi tamamlanmamış bir deneyimi tamamlayana kadar oraya neden geri döndürdüğüyle ilgilidir. Devam etmeden önce lütfen beğenin ve abone olun. Burada birçok ilginç, faydalı ve gizemli şey öğreneceksiniz. Ruhun çekildiği yerler midir, geçmişte bir nak mı yoksa akşamdan kalmalık mı? Şimdi, bazı yerlerin bizi neden esir aldığını, sürekli onları düşünmemizi, oraya geri dönmemizi veya hatırladığımızda acı çekmemizi sağladığını öğreneceksiniz. Bazen bazı yerler bizi bırakmıyormuş gibi gelir. Sanki görünmez bir iple bağlıymışız gibi oraya tekrar tekrar döneriz. Bunlar enerjik çapalardır, ruhumuzun bir parçasını geride bıraktığı noktalar. Orada tamamlanmamış duygular, unutulmuş kararlar ve geçmişin gölgeleri yatar. Bu yerler, tam olarak neyin tamamlanmamış olduğunu fark edene kadar bizi tutar. Ve ancak dersi anlayarak bu ince bağlantıyı koparabilir ve gücümüzü geri kazanabiliriz. Ders tamamlandığında bir yer bizi tutmayı bırakır. Enerjinizi geri kazanın ve geçmiş gücünü kaybedecektir. Çapa noktasını serbest bırakın ve yol daha net hale gelecektir. Duyduklarınız hakkındaki düşüncelerinizi yazın, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.